Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dediğim gibi araba oyunu yapacağım. Şöyle garajımıza gidelim. Ben önceden başlamıştım bu oyuna, dayanamadım. Önce bir şöyle bir araba aldım, tamam mı? Sonra nasıl oluyorsa bedavadan bu geldi. Neyse şimdi bununla böyle ticaret işi yapacağız. Bu arabayı 40 bine satacağız. Online'a gidelim. City 40 bin liraya satacağız arkadaşlar bu arabayı. İnşallah satılır. Modifiyesiz, çiziksiz, hasarsız. İnşallah güzel olur. Yani güzel satılır. Sesi açsak mı ki ya? Oo, sesim kısıkmış. Pardon ya, sesim kısıkmış. Şimdi bakın. Şuradan çıkalım. Bunu şuraya işaretleyelim rotamızı. Olmuş mudur? Ya. Ay çok korktum. Ama olmuyor ki arkadaş. Heh, oldu. Ya. Şimdi şöyle basıyorlar. Bas gaza. Bundan sonra bir tane daha video yüklerim. Belki. Annem izin verirse. Ya, büyük ihtimalle yükleyeceğim ama. Ne oldu ya? Biraz hasarlar olabiliyor. Allah Allah, neden böyle oldu? Bir daha girelim. Bakalım arkadaşlarımdan giren var mı? Niye açılmıyor ya? Allah Allah. Ah. O zaman şöyle yapalım. Bir tane daha araba alalım. Çok donuyor arkadaşlar. Yeni araba. Ah. Hı. Arkadaşlar çok donuyor.
Ne böyle oluyor? Arkadaşlar bu oyun olmadı, o yüzden başka bir oyuna gireceğim. Şu Minecraft'a gireceğim. Ama bunda çok reklam çıkıyor ya. Şuna gireceğim aynen. Sonuçta araba oyunu çekeceğiz dedik. O yüzden. Bugün açacağım ikinci videoda da Minecraft'ı veririm belki. Veya başka bir Minecraft yüklerim, onu yaparım. Gerçek değil ama ikisi de. Bu oyuna da başlamıştım. Nasıl yapacağız? Haydi desek ne atalım. Garajında bayağı bir arabalar yapmıştım. Sonra bu. En sevdiğim arabalardan birisi bu. Bunu açacağım o yüzden. Bakın şimdi havalimanına gideceğim. Bu oyun bayağı böyle fedakar yani. Yardımsever bir şey. Araba sürdükçe yeni araba veriyor işte. Şimdi bir dakika arkadaşlar. 3 tane çarparsam öyle yok ya, öyle bir şey yapacağım. Şöyle gidelim. Allah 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 dedi genç Osman getirsin. Hoppa. Aa, uçak kalkıyor tam da şansımıza. Kalkmıyor. Şöyle şu rampalardan uçalım. Oo, var ya. Şöyle güzel bir drift modu açalım.
Çok kötü bir oyun arkadaşlar ya. Keşke açılsaydı öbür oyun. Şimdi şuradan çıkalım. Offroad yapmaya gidiyorum. Offroad, offroad, offroad. Allah Allah, offroad bölgesini niye bulamadım? Şimdi şöyle. Offroad bölgesine şuradan gidiliyormuş. Beni niye şaşırttılar? Ya arkadaşlar. Bir dakika. Buradan mı çıkıyoruz? Şimdi kesin çarpacağım. Çarpmadım. Aa, vardım sonunda. Sana bir çarparız. Ben niye konuşmadım ki 2 saattir? Boş ver. Sonra şöyle her yeri çarpa çarpa gidiyoruz. Yeni arabamız geliyor. Dediğim gibi şöyle araba veriyor oyun. Bedava. Ya hak. Aa. Bakın. Nereye geldik?
Arkadaşlar, şimdi bir yer belirleyeceğim. Oraya kadar gidince videoyu kapatacağım. Sonra bir tane daha video atacağım. Yoksa zamanım kalmıyor. O yüzden şimdi şehire bir gidersek. Ay pasaportum ne ya? Ne pasaportmuş arkadaşlar. Şuradan şöyle. Açılımdan Ferrari geliyor. Bas gaza aşkım bas gaza. Yollar senin hiç durma. Ver benden bir vefa. Bas gaza aşkım bas gaza. Ve pasaport yine kontrol ediliyor. Ve hoppa cigrim baba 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 baba. Evet, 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 evet. Şimdi. O 1 2 3 şimdi. Aa. Drift modunu açmadım doğru. Şimdi bir dakika. Drift modunu açalım. 3 2 1 şimdi. Gördünüz mü? Şimdi dediğim gibi videoyu kapatacağım. Sonra bir tane daha video yükleyeceğim. İnşallah videom güzel olmuştur. Beni beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.